Başkan, siz seçimi iptal edenler ahmaktır dediniz mi?
Ee, seçimi iptal edenler ahmaktır dediğim lafın öncesinde bana hakaret eden insanı hedef alarak cümlemi kuruyorum. Ucuna da bu cümleyi ekliyorum.
E, sizce bu kamu görevlisine
Seçimi iptal edenlerin kim olduğunu da az önce söylüyorum zaten. Benim için seçimi iptal edenler net. O gün hüngür hüngür ağlayan ve onun amiri ve onun çevresindeki insanlar diyorum zaten. Benim için seçimi iptal edenler o kişiler.
Y S K değil.
Ve, ve bana ahmak diyen kişi kendisi ve ona cevaben bunu verdiğimi, bu cevabı verdiğimi öncesinde de diyorum zaten.
Ben o kısmı kaçırdığım için soruyorum.
Evet.
İzleyicilerimiz de muhtemelen tüm detayı bilmiyorlardır kronolojik olarak. Önce size İçişleri Bakanı mı ahmak diyor ve siz ona mı cevap veriyorsunuz?
Şöyle, şöyle ben Avrupa Birliği'nin, daha doğrusu Avrupa Komisyonu'nda biliyorsunuz yerel yönetimler izleme komisyonu vardır. Bu komisyonun bir heyeti vardır. Bizim hükümetimiz diyor ki gel yerel seçimleri izle. Onlar da geliyor, izliyor ve rapor tutuyorlar. O raporu tutan raportör de beni komisyonda konuşma yapmak üzere davet ediyor. Yerel seçimlerle ilgili. Ben onun için gittim Strasbourg'a. Ve Strasbourg'da bir konuşma yaptım. Konuşmam da aslında çok çok medeni bir konuşma ve ülkemizin, e, hatta ben konuşmamda hükümete teşekkür ediyorum. Diyorum ki bakın siz ne güzel davet ettiniz, geldiler, izlediler. E, ve günün sonunda hakkımız olan bir seçimi iptal ettirdiniz diyorum. Ve e, bu seçimi iptal ettirmekle e, insanlarımıza ikinci seçime e, gitmekle aslında bizim demokrasimize zarar verdiniz diyorum. Ve bu konuşmayı yapıyorum. Günün sonunda ben güya gitmişim Avrupa'da, Avrupa'da ülkemi şikayet etmişim düşüncesiyle bana hakaret ediyor İçişleri Bakanı. Diyor ki sen gittin işte bizi şikayet ettin, e, o ahmağa sesleniyorum diyor. Hmm. Aynen böyle. E bir gün sonra da gazeteciler soruyor. Ben de lafa bakarım laf mı diye, adama bakarım adam mı diye deyip e, bana yaptığı hakareti kendisine iade ediyorum. İşin özü bu kadar basit. Ama sorgulanması gereken başka bir şey var sevgili e, Candaş. E, İstanbul seçimlerinde hatırlarsanız hırsızlar çaldılar diye kampanya yaptılar. Yani çal, neyi çaldık? Oyu çalmışız.
Çünkü çaldılar.
Çünkü çaldılar. <laughs> Ve hatırlarsanız Sayın Bakan çıktı televizyona, ortalama, aynen tarifte bu, ortalama yedi yüz yedi yüz elli civarında terörist tespit ettik dedi. Kim terörist? İşte FETÖ terör örgütüne ve muhtelif terör örgütlerine üye olduğunu veya işte iltisaklı olduğunu kişiler tespit ettik dedi. Ve şey, sizin gibi programı yöneten, hangi kanalı unuttum, diyor ki emin misiniz? Eminim diyor. Yani garanti veriyor. <laughs> Ya üç tane dava açılıyor ve davaların tamamı sonuçlanıyor. Sonucu ne biliyor musunuz? Sıfır. Yani sıfır. Yani tek bir gün bir para cezası bile yok. Bakın sıfır, hepsi beraat ediyor.
Peki ya bu milleti bizi rezil ettiniz ya. Demokrasi tarihinde olmayacak bir işi yaşattınız. Milyonlarca insanın oylarını yok saydınız. Yani aslında sorgulanması gereken, yargılanması gereken, gerçekten o gün e, bu seçimi e, nasıl bu şekilde siyasi manipülasyona uğrattılar? Yani kim konuşmadı ki? Hatırlarsanız Sayın Cumhurbaşkanı, ne bileyim Sayın Başbakan, rakibim, bakanlar, hepsi, hepsi konuştu. Hatta Sayın Cumhurbaşkanı'na konuşurken kafasını sallayarak Sayın Diyanet İşleri Başkanı eşlik etti bir cuma çıkışında. Bu kadar acı manzaraları gördük. Esas o seçimde suçlanması gereken onlar. Ama bakın bugün söylüyorum. Tekrar geçen de söyledim, sizin vasıtanızla bir daha söylüyorum. Bakın buradan sesleniyorum Y S K üyelerine. Bunu, bunu size söylüyorum. Hiç mi vicdanınız sızlamadı? Hiç mi böyle bir yanlış karar aldınız diye oturup bir muhakeme yapmadınız? Hiç mi kendinizle hesaplaşmadınız? Böyle bir günü bütün İstanbullulara ve milletimize yaşattığınız için, o yanlış kararın altına imza attığınız için hiç mi canınız yanmadı diye sesleniyorum, soruyorum.
Şimdi durun, bir daha bir dava açılır bunun üstüne.
Artık kendileri bilir.
Olan oldu artık.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Siz güvenmek istiyorsunuz ama yani Sayın Savcı sizin siyasi yasaklanmanızı talep etti.
Doğru, doğru. En üst, en üst e, şeyden, dereceden.
En üst dereceden siyasi yasak talebinde bulundu.
<laughs>
Yani herhalde bu akşam fikri değişmez diye düşünüyorum.
Ya e, evet, şöyle e, düşünsenize e, sevgili Candaş, ben e, otuz bir Mart seçiminde o en hararetli e, akşam, yani daha e, o sandıklar sayılmamış, e, henüz rakamlar dökülmemiş, hatırlarsanız Anadolu Ajansı e, veriyi kesmiş. Öyle bir ortamda çıkıyorum, hakkımı arıyorum ve diyorum ki hak yemem, hakkımı da yedirmem diyorum. Öyle bir gece ve o gece o tansiyonla e, ben hiçbir laf etmiyorum e, kimseye. Yani tabii ki Y S K'ya da etmiyorum. on sekiz gün sabırla bekliyoruz. Hakkımızı alıyoruz. Sonra altı Mayıs günü seçim iptal ediliyor. O, o hararetle yolumuz uzun diyorum, mücadele vereceğiz. Gençliğimiz var, heyecanımız yüksek deyip insanlara moral, motive e, sağlıyoruz ve tek kötü lafımız yok. <laughs> Ben aradan aylar geçecek. Kasım'ın e, kaçıydı Allah aşkına? Kasım'ın e, dört Kasım iki bin on dokuzda dört Kasım iki bin on dokuzda e, bana hakaret edene, hakaret edene Sayın Bakan'a cevap veriyorum. E, ve cümleme lafa bakarım, laf mı diye, adama bakarım, adam mı diyorum ve cevap veriyorum bana hakaret edene. Yani ben dört Kasım'da aradan altı ay geçmiş, işimin başındayım, görevimi yapıyorum, keyfim yerinde, milletimle buluşmaktan moralin en yüksek yerindeyim. O kadar süre sonra hakaret edeceğim Y S K'ya. Ama daha acısı ne biliyor musunuz?
Bu hakaret olarak ne zaman anlaşılıyor? Yani jeton düşüyor. yirmi ay sonra hakkımda dava açılıyor. yirmi ay sonra. Yani e, dolayısıyla ben e, birkaç yerde de söyledim. E, sizin yayınınızda da ifade edeyim ki hani e, yine e, o muhterem bakan e, dedi ya, hüngür hüngür ağladım İstanbul e, seçimlerini kaybettiğimiz gece diye.
Hangi bakandan bahsediyorsunuz bu arada?
E, Sayın İçişleri Bakanı e, ve o hüngür hüngür ağlayan akıl, o bakan ve onun amiri bu davayı e, açtırmıştır. Bu bir siyasi süreçtir. Ama dediğim gibi e, yani tekrar ifade edeyim, gerçekten bu memleketi vicdan yoksunu, ahlak yoksunu, adalet yoksunu insanlardan bu devleti, bu milleti Allah korusun. E, dua ediyorum ve dualarımızın kabul olmasını diliyorum. Aynı zamanda mücadele veriyoruz.
Başkan, siz seçimi iptal edenler ahmaktır dediniz mi?
E, seçimi iptal edenler ahmaktır dediğim lafın öncesinde bana hakaret eden insanı hedef alarak cümlemi kuruyorum. Ucuna da bu cümleyi ekliyorum.
E, sizce bu kamu görevlisine
Seçimi iptal edenlerin kim olduğunu da az önce söylüyorum zaten. Benim için seçimi iptal edenler net. O gün hüngür hüngür ağlayan ve onun amiri, onun çevresindeki insanlar diyorum zaten. Benim için seçimi iptal edenler o kişiler.
Y S K değil.
Ve, ve bana ahmak diyen kişi kendisi ve ona cevaben bunu verdiğimi, bu cevabı verdiğimi öncesinde de diyorum zaten.
Ben o kısmı kaçırdığım için soruyorum.
Evet.
İzleyicilerimiz de muhtemelen tüm detayı bilmiyorlardır kronolojik olarak. Önce size İçişleri Bakanı mı ahmak diyor ve siz ona mı cevap veriyorsunuz?
Şöyle, şöyle ben Avrupa Birliği'nin, daha doğrusu Avrupa Komisyonu'nda biliyorsunuz yerel yönetimler izleme komisyonu vardır. Bu komisyonun bir heyeti vardır. Bizim hükümetimiz diyor ki gel yerel seçimleri izle. Onlar da geliyor, izliyor ve rapor tutuyorlar. O raporu tutan raportör de beni komisyonda konuşma yapmak üzere davet ediyor. Yerel seçimlerle ilgili. Ben onun için gittim Strasbourg'a. Ve Strasbourg'da bir konuşma yaptım. Konuşmam da aslında çok çok medeni bir konuşma ve ülkemizin, e, hatta ben konuşmamda hükümete teşekkür ediyorum. Diyorum ki bakın siz ne güzel davet ettiniz, geldiler, izlediler. E, ve günün sonunda hakkımız olan bir seçimi iptal ettirdiniz diyorum. Ve e, bu seçimi iptal ettirmekle e, insanlarımıza ikinci seçime e, gitmekle aslında bizim demokrasimize zarar verdiniz diyorum. Ve bu konuşmayı yapıyorum. Günün sonunda ben güya gitmişim Avrupa'da, Avrupa'da ülkemi şikayet etmişim düşüncesiyle bana hakaret ediyor İçişleri Bakanı. Diyor ki sen gittin işte bizi şikayet ettin, e, o ahmağa sesleniyorum diyor. Hmm. Aynen böyle. E bir gün sonra da gazeteciler soruyor. Ben de lafa bakarım laf mı diye, adama bakarım adam mı diye deyip e, bana yaptığı hakareti kendisine iade ediyorum. İşin özü bu kadar basit.